Selamün aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Clash Royale'de şöyle bir desteğiyle oynamayı planlıyorum. Nasıl kullanıldığını tam olarak ben de bilmiyorum. Yani sıralamadan mı almıştım, YouTuber'dan mı görmüştüm, bir yerden gördüydüm. Ama çok işe yarayan bir deste. Bunu sizlerle birlikte birebir müsabakada deneyeceğiz. Tabii ben bayağıdır oynuyorum bu desteğiyle. Güzel de bir deste. Tabi leveller düşük birazcık. Yine de yükselttik. Biraz, çok az. Evet, şöyle topumuzu kuralım. Korumalar yetiş. Evet. Dev iskelet ölsün. Devi sonra öldürsek de olur. Çünkü dev iskelet çok sıkıntı. Ya da dursun. Evet, onun atak yapmasını da bekleyebiliriz ama çok ağır bir destesi var sanki. Atalım şöyle. Evet, çok iyi. Dev iskeleti döndürmüş olamaz herhalde. Evet. Bir fıçı. Abi şu ayna kullananlar cidden <laughs> Nasıl kullanıyorlar bu aynayı ya? Bence çok zor kullanması yani. Gerçekten çok zor. Çünkü o kombinasyonu yapmak, yani hangisini aynalayacaksın, onu atacaksın da bunu atmayacaksın falan filan. Zor işler. Evet, bu dev iskeleti nasıl durdurabiliriz? Bir de dev yeriz oraya şimdi. Evet. Bu öfke niye böyle? Onu anlamadım.
Ya. Bir yıldırım gelir şimdi. Oo, klon. Tamam abi. Rakibin niyetini anla. <laughs> Ama zevkli maçtı. Kalp gönderdiği için tebrik ediyoruz. Evet. Diğer maça <laughs> geçmeye çalışalım. Evet, böyle değişik bir desteğiyle karşılaştık. Neyse. Bir sonraki maça geçelim. Evet, ilk elden Dart Goblin gelmesi birazcık elverişli. Yetiş yetiş yetiş. Aa, hayır ya. Abi bu oduncu ne böyle hızlı ya. Hızını tahmin edemiyorum ki. Ben onu arkaya mı attım ya? Şöyle bir tomruk. Yetiş çabuk. Roket. Evet. Son anda. Son anda. Yani iksirimin bittiğini düşünüp mü Elit Barbar bastı? Anlayamadım. Yani. Evet, Dart Goblin'le dürtebiliriz. Dürtemeyiz. Evet, tomruğumun elimde olmadığımı bildiği için herhalde attı. Konuşamıyorum. <laughs> Niye konuşamıyorum ben? Evet, verdik gibi o kuleyi. Sanki maçı da <laughs> verdik gibi. Yani videoda niye böyle rakipler geliyor hiç anlamadım. Bu normalde ben kazanır geçerdim yani. Kesin elit barbar basacak ya. Çok belli şu an. Basacak, onu içinde kaldı. Ya da iskelet fıçısı. Rakip ben gibi kötü düşünmedi arkadaşlar. <laughs> Gelecek ama o ya. Bir yerde gelmesi gerekiyor. Ben o roketi atmam oraya. Ama çok kışkırtıyor beni roketi atayım diye. Evet, şöyle savunmaya çalışalım. Fıçı.
Oku var ki ya. Ben onu nasıl yakalayacağım? Kardeşim atmayacağım roketini ya. Elit barbarın var. Roketimi saklamam lazım. O cadıyı orada eritirsek. Abi 91 kaldı. Oha, o kadar vuruyor muydu ya? Evet. Yani yapacak bir şey yok. Gel bakayım gel. Şunu ama şunu atarım. Bir tane olsun. Yapacak bir şey yok. Onu da tutturamadım. Olsun, o elit barbarın tak kafasına nişan almıştım ama olmadı. Neyse. Son bir maç daha atalım bu desteğiyle. Böyle antimiz geliyor olabilir ya da ben kötü oynuyor olabilirim. Bunlar ihtimal dahilinde. Bırakalım şöyle hemen. 8 seviye bir cadı. Evet, onu desteklemeyecek herhalde. 3 seviye bir toplayıcı, evet. Yani onu şöyle de alabiliriz sanki. O yılda bir iksir toplayacak herhalde. Evet, canı da çok. Onun yani. Gerçi benim de çok düşüktü onlar. Adam deste deniyor herhalde. Şuraya bir valkür bırakalım. O dev iskeletin yaklaşmaması gerekiyor. Evet, çok iyi. Şuradan bir dürtme amaçlı Dart Goblin. Evet. Dart Goblin. Niye oraya baktın? Ama olsun. Çok sinir bozucu bir kart. Evet. Bu nasıl bir destek yani? Rakibin destesini anlayamadım.
Yarasalar çok. Eyvah, iki tane yarasa kilitlenmiş. Allah'tan çok düşük levelleri. Dart Goblin'u alabilir belki. Evet, çünkü leveli çok düşük. O yüzden. Kasırgası yoktur herhalde yani. O kadar kart attı. Kasırgayı da atardı illaki. Şuraya bir roket. Bir tane tomruk. 254 kalmış. Şuraya Valkür. Erir orası bence. Çünkü yani çok düşük olduğu için leveller. Yoksa iyi combo yapıyor adam. Ama o kadar da koyma ondan. Evet. 10 saniye. Adamın leveller düşük olduğu için birazcık unlucky oldu yani. Ama yani destesinin kombosu fena değil. Da iksir toplayıcı artık yani şey olmuyor artık. Yani hiç kullanmadığımdan bilmiyorum da. Ama yani çok kullanılmadığını biliyorum sadece. Evet arkadaşlar, bu videoda Clash Royale'de bu desteği denedik. Valkyrie var. Dart Goblin var. Yani bence çok karışık bir deste gibi duruyor ama güzel bir kombinasyonu var. Tutturunca yakalıyor. Roketi döndürmek önemli. Roket ve Tomruk, Dart Goblin, Valkyrie'le korumalarla savunabilirsiniz. Yani güçlü. Hem savunması hem hücumu güçlü. Evet arkadaşlar, bu videoda böyle olsun. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.